İnşaat ustamız Nermin Hanım.
<laughs> Yerim seni.
Nermin Hanım,
Evet.
bugün inşaatta neyle meşgulsünüz? Hangi uzmanlık alanınızla?
Mala, sıva, su, çimento.
Hı.
Yama, yama, yama.
Dama çimento yapıyoruz.
Dama, evet, yama yap.
Çimentodan yama.
Evet.
Arka evin damı galiba.
Evet, evet. İlk evimiz.
Evet. Her konuda olduğu gibi bu konuda da hünerleriniz
Biraz benim.
maşallah subhanallah diyoruz yani.
Çok şekersin. Yavrum benim.
Canım benim.
Gülüm benim. Suat gülüm benim. Canım. Bugün Niğde'ye gittik.
Evet.
Yemeğimizi yedik.
Evet. Bileğinizde
Evet, onu sakladım biraz. Şöyle göstereyim arada. Öyle herkese gösteremem.
evet, bir şey gözüküyor oradan, evet. Sarı bir şey.
10 bin lira falan. 10 bin lira doğum günü hediye.
Evet.
Evet. Hocam teşekkür ediyorum.
İyi günlerde kullanın. Rica ederim. Ne layıksın.
Gösterdim dairelerini biliyorsun. Alacağım mı ondan bana? Bir düşün sen bunu.
Alabilirim evet ya. Hı.
Hayat.
Evet. Size yedireceğime kuyumcuya yedirebilirim evet. <laughs> Olabilir.
Niye, ne garezin var? Ne güzel yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz yani.
Olabilir aslında.
Yani. Olabilir derken <laughs> hangisini?
Alınabilir yani aslında. Bulgur pilavı. Etiniz de var.
Pirzola demek istiyorsun herhalde. Zor günlerde öyle şeylerle besleniyoruz biz. Pirzola.
Neyse konumuza dönelim mi?
Dönelim evet. Pirzola işte.
Önce ön çörtenin çevresini bir yaptın sanki. Evet, orayı bir elden geçirdik.
Evet.
Sonra da kalan
Biraz da ıslak.
çimentomuzdan.
Islakken vuracağım ki sanki öyle daha kolay oluyor.
Tabii, tabii. Zemin ıslak olacak aslında bunun.
Değil mi? Yanlış yaptık. Bayağı da su yutuyor ya.
Yutar. Hele kumlu olsun da sen onu gör. Nasıl su yutuyor. Bir de çok daha zorlaşıyor kumlu olunca bunu karmak.
Evet.